Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere P H P derslerimizde if else if konusundan bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi benim bir tane değişkenim var. Ve değişkenim mesela A diye bir değişkenim var. Ve bunun değeri de on olsun. Şimdi benim bir şartım var ve şartım şu şekilde işliyor. If diyorum, bir tane parantezimizi oluşturduk. Dolar işaretiyle bizim A'mızı yazdık. Diyorum ki bu şartım, şartım şu. Benim değişkenim A büyükse beşten, yani beşten büyükse buraya gelmesini istiyorum şimdi. Buraya gelmesi için süslü parantezimizi oluşturduk. Buraya geldim, echo diye yazdım. Tırnak arasına sayı beşten büyük yazsın. Şimdi bizim sayımız burada büyük. Bunu kontrol, yani buraya gelmiyorsa buradan e, şey yapmak için ne yapabiliriz? Else kullanarak süslü parantez arasına tekrardan echo yazarak tırnak arasına sayı çok büyük desin. Yani sayının kaç olduğunu tahmin edemiyorum. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman bana sonuç olarak ne verecek? Sayı beşten büyük dedi. Şimdi ben bir şartı daha kontrol etmek istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapabilirim. Diyorum ki yani else'den başka. Burada tabii çoklu şartı kullanmayı görmüştük. Yani şu işaretleri kullanarak birden fazla sorgu yapabiliriz ama ben buradaki değere göre bir şey yazmak istiyorum. O zaman bir if daha koyabilirim mantıken. Düz mantık gidiyorum. Diyorum ki şuraya geldim. Buraya geldim, bir if daha ekliyorum. If bloğumuzun içerisine dolar A değişkenim büyükse neyden? dokuzdan. O zaman da buraya gelmesini istiyorum. Süslü parantezimizi oluşturduk. Şuraya geldim. Echo komutuyla sayı dokuzdan büyük yaz. Şimdi teknik olarak buranın ikisi de çalışarak mantık olarak bu doğru ama ben bunu istemiyorum. Yani sayfayı yenilediğimiz zaman ikisinin de çalıştığını göreceksiniz. Şuradaki tabii şuraya bir alt satıra geçmesi için bir B R atamam gerekiyor. Şimdi ikisi de doğru olduğu için ikisi de çalışıyor ama ben ikisinin de çalışmasını istemiyorum. Zaten burada eğer şart varsa şunu görmesini istemiyorum. Normalde nasıl yapıyorduk? Bunun sonrasına else yazarak yani bu bölümü çalıştırabiliyorduk. Ama şuraya da gelmesini istemiyor. Yani şunu tekrar yaparsam, sayfayı yenilesem gördüğünüz gibi ikisi de çalışıyor. Ben şuradaki şartı görmek istemiyorum. Zaten sayının belli bir yerden büyük olduğunu gördüğüm için şunun çalışmasını istemiyorum. İşte bunu yapabilmek için şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Bizim şuradaki else'i silerim. Buradaki if'in başına else yazarsanız artık burası çalışmayacak. Eğer burada şartı yakaladıysam burası çalışmayacak. Sayfamızı yenilersek, tabi burayı kaydetmedik.
Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi sayı beşten büyük dedi. Halbuki burada iki şartım da sağlanıyor ama başında artık else olduğu için, else if olduğu için burası eğer şu şarttaysa burayı artık yok sayıp yola devam ediyor. Mesela buradaki şartımı da karşılamazsa, mesela sayı on beşten büyük veya on dokuzdan büyük derse ne olacak? Herhangi bir şey görmeyeceğim. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey görmüyorum. O zaman kullanıcıya ne göstermem gerekiyor? Buraya geliyorum. Diyorum ki süslü parantez arasına echo komutunu yazıyoruz. Sayı çok küçük desin. Çünkü ben büyük olduğunu sorguluyorum. Sayı bunlardan büyük. Sayfamızı yeniledik. Sayı çok küçük dedi. Gördüğünüz gibi birden fazla eğer şartınız varsa ve şartın biri gerçekleşirse diğerlerinin boşa düşmesini istiyorsanız burada birden fazla if else kullanabilirsiniz. Yani ilk başta if'i kullandıktan sonra eğer bir şartınız daha varsa ve buradaki şartı karşılamazsa, mesela ben şöyle bir şey yapsaydım, sayı küçük mü beşten deseydim, o zaman nereye gelecekti? Şuraya gelecekti. Mesela sayı şurada da dokuz yapalım tekrardan. Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi sayı dokuzdan büyük dedi. Buradaki şartıma baktı, karşılamıyor. Çünkü sayı beşten büyük. O zaman buraya gelmesine gerek yok. Şu bloğa geliyor. Bakıyor sayı dokuzdan büyük mü? Evet. O zaman bu blok çalışıyor. Eğer bunu da karşılamazsa o zaman şuraya gelip bunu karşılıyor. Tabi bunu şu şekilde yazarsanız, yani parantez, süslü parantezin hemen arkasına yazarsanız böyle daha okunaklı olacaktır. Şöyle kodları biraz daha içeri eklersek bu şekilde daha okunaklı bir yazı tarzı olacaktır. Yani şartların birbirinin arkasından geldiğini görebilirsiniz. Bu şekilde eğer birden fazla şartınız varsa ve şartların biri sağlandığında diğerlerinin çalışmasını istemiyorsanız else if kullanmanız gerekiyor. Bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Tamamen e, size bağlı kaç tane şartınız varsa, ama çok fazla şartınız varsa bununla değil de döngülerle falan iş halletmeniz daha mantıklıdır. P H P nokta net sitesinde yine if else ile alakalı konularımız mevcut. Burada açıklaması ve örnekleri mevcut. Şu an bizim bulunduğumuz konu else if'e. Burada gördüğünüz gibi öncelikle bizim if'i kullanıyor, sonra else if'i kullanıyor ve sonra else'i kullanıyor. Aynı mantık burada da geçerli. Şuradaki ben boşluk koydum ama boşluk koymasanız da çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Ben okunabilmesi için bu şekilde else if yazmayı tercih ediyorum. Yani şunu boşluk koymanız veya koymamanız bir şeyi değiştirmiyor. İkisi de aynı şekilde çalışıyor.
Ben sadece okunabilirlik açısından arasına else if'in arasına boşluk koydum. X de aynı şey. Burada da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani kullanım mantığı temel manada bu şekilde. Tek satırlarda süslü parantezi kullanmanıza gerek yok. Yani eğer tek satırlık bir şey yazacaksanız e, süslü parantez kullanmanız gerekmiyor. Ama okunabilirlik açısından aslında burada kullanmanız daha mantıklı ve birden fazla kod yazacaksanız süslü parantezler arasına koymanız daha mantıklı olacaktır. Else if'in kullanımı bu şekilde. W üç School adresinde de yine aynı şekilde burada da birden fazla else if'i kullanabileceğiniz bir bölüm mevcut. Bu şekilde anlatıyor. javapoint nokta com adresinde de yine bununla alakalı örnekler mevcut. Burada kodun nasıl çalıştığı mantığını şemayla anlatmış. Ve son olarak da tutorial republic nokta com adresinde de yine bu konuyla alakalı bir ders mevcut. Bunu inceleyebilirsiniz. If else if'in kullanımı bu şekildeydi. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.